Değerli kardeşlerim, ibadetlerin şekil kısmı bedense onun ruhu ihlastır. Bakın Gazali müthiş, güzel bir söz söylüyor. Diyor ki, İhlas kul ile Allah arasında bir sırdır. Melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun, nefis bilmez ki övünsün. Değerli kardeşlerim, o erler ki yıldızları tesbih tesbih çeker, namazda arka saf hizasındalar. İçine nefs sızan ibadetlerin birbiri ardınca kazasındalar. Değerli kardeşlerim, bir kul gece bir sadaka verir, melek bile bilmez. Sabah belli olduğunda melekler hayret ederler ama Allah şöyle söyler: o kulum sadece benim için verdi. Onun karşılığını da sadece ben vereceğim. Sol elin verdiğini sağ elin duymayacağı gizlilikte ihlasla yapılan ibadetler, verilen sadakalar Allah'a çok hızlı ulaşır. O yüzden ihlastan ayrılmamamız lazım.